Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere bir tanışma videosu hazırlamak istedim Cem'le ben.
Ben Cem.
Ben de Aras, Konular Blog Cem. Ben de isim Dump 2012 gözükmüyor.
2012 değil 2011.
2011. Kafa gitti.
Şimdi size kanalda bir ne yapmak istediğimizi anlatalım.
İşte oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Düşünüyoruz.
Sadece Minecraft'ı çekmeyeceğiz.
Çoğu oyundan ve sizin çekmemizi istediğiniz oyunları çekip YouTube'a atacağız. Aslında kanal yeni açıldı da. Bence yol kat edecek diye düşünüyorum.
Jokus Focus.
The oyuna odak. Bekle.
Şimdi
Şimdi küçük bir savaş sahnesi.
Woo!
Bekle. Ya Cem. Game Mode 1'deyim. <laughs> Cem yapma. Ne olur hemen dalma, küserim.
Ne oldu?
<laughs> Öldü. <laughs> Neyse bugün burada bitirelim.
Neyse. Görüşmek dileğiyle.
Oo. Bir daha öldü. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.